Arkadaşlar, Maraş'ta insanların ihtiyaçları değişkenlikler göstermeye başladı. Günlerdir su yok, mağazalar kapalı, marketler yok, insanların eşyaları yok, giyim eşyaları yok. Burada en çok ihtiyaç olan şeyler hem çocuklar için hem de bayanlar için, yetişkinler için iç çamaşır. Erkek ve bayan iç çamaşırları lazım. Çocuklar için bez lazım, çocuklar için mama lazım. Aptamil tarzı gıdalar lazım. Dolayısıyla yardımlarınızı eksiksiz devam ettirmeye çalışın. Çünkü burada bunları bu insanların bulabilme şansı neredeyse hiç yok. En çok bizden talep edilen, en çok istenen malzemeler bunlar. Onun dışındaki her şey bir şekilde geliyor ama bu ayrıntılara girilmediği için çok eksik var. Bu eksikleri lütfen hep beraber bir şekilde bu bölgeye ulaştıralım. Bunun için bizimle de irtibata geçebilirsiniz. Bizimle de ulaştırabilirsiniz. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar.